İnsan Hakları Okulu'nun programı 404'e hoş geldiniz. Türkiye'deki insan hakları gündemini takip ettiğimiz programımızın bu bölümünde son dönemlerde tartışma konusu olan çözüm sürecini akademisyen Elçin Aktoprak ile konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk soruyla başlamak istiyorum. Son dönemde kamuoyuna yansıyan, basına yansıyan tartışmalar bir yeni çözüm süreci ihtimalini doğurdu. Bir taraftan bu ihtimaller tartışılırken öbür taraftan Esenyurt Belediyesi'ne ve doğudaki bir sürü belediyeye kayyum atandı. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz diye sormak isterim.
Valla bu süreci <laughs> değerlendirmiyorum diyeyim. Şöyle değerlendirmiyorum. Aslında Türkiye'de sıklıkla konuşulan normalleşmenin devam ettiğini düşünüyorum ben. Normali zaten Türkiye'nin aslında 2016'dan beri güvenlik politikalarının hakim olduğu, güvenlikleştirme söyleminin iktidar tarafından sıklıkla kullanıldığı, bir taraftan da hani bu söylemin yasal ayaklarının da kurulduğu bir süreçten geçiyoruz. Dolayısıyla aslında alışık olmadığımız bir söylemle ve alışık olmadığımız politikalarla karşı karşıya değiliz. 2016 ile 2019 arasına baktığımızda o dönemin Kürt partilerinin, Kürt siyasi hareketinin yerel yönetimlerde çok önemli başarı elde ettiğini biliyoruz. 99 belediye vardı. Neredeyse 94-95'ine zaten kayyum atanmıştı OHAL döneminde. Burada tek farklılık ne oldu yeni dönemde? Bir de CHP'nin aldığı Esenyurt Belediyesi'ne kayyum atandı. Ama ondan önce başlamıştı zaten, Hakkari'ye atanmıştı. Esenyurt'tan sonra Mardin geldi, Batman geldi. Şimdi buna birkaç yerden bakabiliriz. Süreçle ilgili baktığımızda ben süreci gerçekten bir barış sürecinin başlangıcı olarak değerlendirmiyorum. Şöyle, çünkü bir barış süreci dediğiniz zaman eşitler arası bir diyalogtan bahsetmemiz gerekir. Hadi içinden geçtiğimiz otoriter dönemde bunun kurulmayacağını düşünelim. Yine de sadece Bahçeli'nin konuştuğu bir barış süreci bir barış süreci değildir. Bahçeli dışındaki diğer aktörlerin de ifade özgürlüğünden en azından faydalanarak rahatlıkla kendilerini ifade edebilecekleri, taleplerini dile getirebildikleri bir dönemin olması gerekir barış sürecinden bahsedebilmek için. Ama şunu da demek istemem. Yani ben baştan beri bunu bir barış süreci olarak değerlendirmedim ama barış süreci olarak gören kimseye ve herhangi bir gruba veya tarafa da "Aa, niye böyle yaptınız da" diyemem. Çünkü çok ağır dönemlerden geçtik ve geçiyoruz. Dolayısıyla herkesin ufak da olsa bir umuda, adımlara ihtiyacı var. Özellikle barış süreçleri dünyada da böyledir. Bir ileri gidersiniz, 3 geri gidebilirsiniz. Bir ileri gidersiniz, 5 geri gidebilirsiniz. Böyle düşündüğünüz zaman da elbette atılan her adımın anlamlandırılmasını da haklı buluyorum ben. Sadece baştan itibaren bunun doğru bir barış süreci olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bizim 2016'dan beri aslında Özellikle AKP bloğu tarafından, hani MHP'yi de bunun içine koyarak söylüyorum, milliyetçilikle beslediği bir toplumsal kutuplaşmadan bahsediyoruz. Müthiş bir kutuplaşma var ve bu kutuplaşmanın milliyetçiliğin dilini arttırarak bir barış sürecine girmeniz çok zor. Bahçeli üzerinden bir de çok ironik bir şekilde bu barış süreci devam etti. Bahçeli'nin kullandığı, barışa dair kullandığı dile baktığınız zaman da son derece güvenliğe dayalı, sadece şiddetsizliği temel alan ve bunu devlet politikası üzerinden sadece karşımıza çıkaran bir söylem. Dolayısıyla sorunun başına dönersem ne Bahçeli'nin girişimini ne çok büyük bir anlam ifade etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ne de kayyımlara şaşırmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü zaten ironilerle dolu bir dönemde yaşıyoruz. Seçme ve seçilme hakkının gözden çıkarılması ilk kez olmuyor. Bu sadece bu sefer CHP'yi de kesen bir şekilde karşımıza çıkıyor. Belki bu sürece dair o farklılığın altını çizebiliriz. Çünkü daha önce CHP barış süreçlerinde bu kadar kayyum karşıtı durmamıştı. Bu kadarı tırnak içinde söylüyorum çünkü daha fazla da durulabilirdi aslında ama Özgür Özel'in, İmamoğlu'nun işte Mardin'i ziyareti vesaire, bunları düşündüğümüz zaman yine eski oranla bir gelişme görüyoruz. Esenyurt Belediyesi de DEM Parti ile CHP'nin hani bir aradalığını gösteren bir belediye kazanımıydı. Dolayısıyla iktidarın orayı vurması da hani hiç tesadüf değil. Tam da o bağı kesmek istemesi. Ama dediğim gibi krizden çıkarken her zaman milliyetçilik kullanılır. Bir taraftan o krizden çıkmak için o ihtiyacı, bölgesel gelişmeler, Kürtlere yönelik bir açılım, bir söylem gündeme taşınıyor. Ama bir taraftan da yine milliyetçi bir dille krizin buradan aşılmaya çalışılması devam ediyor. Bir taraftan da demokrasinin sadece çoğunluğa dayandırıldığı, seçime dayandırıldığı bir rejimde seçme ve seçilme hakkı gözden çıkarılıyor. Topluca söylersek bu bir barış süreci değil.
Daha önceki barış süreçlerinden bahsettiniz aslında ifadelerinizde. Şunu sormak isterim. Daha önceki barış süreçlerinden Türkiye'de ne öğrenildi ve bu noktaya nasıl gelindi?
Daha önceki barış süreçlerinden Türkiye'de ne yapılmaması <laughs> gerektiği öğrenildi. Şöyle başlatalım isterseniz. AKP döneminden başlatırsak aslında AKP iktidara gelirken seçimlerden önce, yani ilk iktidar döneminden önce ve ilk döneminde 2008'e kadar hatta diyelim ki biz hepimiz ortak bir mağduriyet içindeyiz diye Kemalist rejimi hedef alarak Kürtlerle bir ortak mağduriyet, muhafazakar, İslamcı kanadın ortak mağduriyeti üzerinden bir birliktelik kurmaya çalıştı ve burada da İslam'ı da bir ortak kimlik unsuru olarak hep ön planda tuttu. İlk kez Erdoğan'ın Kürt meselesine değinmesi Diyarbakır'da 2005'te işte Kürt meselesi, Kürt sorunu benim sorunumdur demesi. Ama bunu dile getirmek çok önemli bir adım olsa da hani arkası gelmedi. İlk adım ne zaman geldi? 2009'da çok kısa süren işte Habur'la biten bir süreç vardı.
Orada da Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi dendi. Bunun özellikle altını çizmek isterim çünkü AKP'nin geleneksel olarak İslami muhafazakar kanadın Kürt sorununa yaklaşımında bu İslam vurgusu son derece önemlidir. Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi de ki 2013-2015 döneminde de bu İslam vurgusu devam etti. Aslında Kürt kimliğiyle ortak bir İslam vurgusu üzerinden karşımıza çıktı. Dolayısıyla 2009'daki süreç çok kısa bitti ama 2010-2013 arasındaki o duraklama döneminde bazı görüşmeler oldu olmadı, işte kapı arkasında oldu vesaire. O duraklama döneminde biz AKP'nin Kürtleri tanıdığını ama Kürtleri bu sefer iyi ve kötü Kürtler olarak ikiye bölerek tanıdığını görmeye başladık. Bir taraftan bu dönem Kemalizm eleştirisinin çok yoğun olduğu, aslında devletin sahibinin değiştiği bir dönemdi. 2011'de çünkü 3. iktidar dönemi başladı AKP'nin. Böyle bir dönemde o rahatlıkla da bu tanımları çok net ortaya koyabildi AKP. Ve İslam üzerinden iyi Kürtler, Kürt siyasi hareketinin sekülerliği üzerinden de Kürt Kemalistler, Kürt İttihatçılar gibi bir kötü Kürtler ayrımına gidilmeye başlandığını gördük. Bunun işte dizilerde vesaire bir sürü yerde yansıması da karşımıza çıktı. 2013'te başlayan ve 2015'e kadar süren kamuoyunun önünde yaşanan barış sürecinde ise aslında hepimizin bir taraftan umutlu olduğu ama bir taraftan da ne yapılmamasını gördüğümüz bir süreç karşımıza çıktı. Bir İslam vurgusu yeniden orada ön plandaydı. Helalleşme kavramı ön plana çıkarıldı. Ama yapılmaması gereken şuydu. Mesela iki tarafın talepleri arasında ya da talepleri bir kenara koyalım, barış tanımı arasında bir ortaklık yoktu. Talepler arasında bir ortaklık olması gerekmez. Ama taleplerin karşılıklı oturduğunuz zaman anlaşılabilir olması gerekir. Oysa ki daha barışın ne olduğuna dair bir ortak tanım yoktu taraflar arasında. Yine de diyalog kurulması açısından, herkesin masaya oturması açısından son derece önemli bir dönemdi. Ama çok yüksek siyasetin ön planda olduğu bir dönemdi. Bu özellikle barış çalışmalarında yüksek siyaset denirken aslında ana aktörlerden bahsedilir. Bu işte örgütler olabilir, partiler olabilir, devlet başkanları olabilir, işte Türkiye'de olduğu gibi MİT olabilir. Yani bunların hepsi yüksek siyasetin aktörleridir. Dolayısıyla sıradan insanların, sivil toplumun çok aktif bir şekilde, iki tarafça da çok aktif bir şekilde pratiğe katılmadığı bir barış süreciydi. Dolayısıyla çöktüğü zaman da öyle bir çöktü ki süreç kutuplaşmayı, yani iki toplum arasındaki Türklerle Kürtler arasındaki kutuplaşmayı derinleştirecek bir şekilde çöktü. O yüzden biraz ne yapılmamasının örneği olarak karşımızdaydı bundan önceki dönem.
Aslında bir yanıyla bu barışı aramak üzerine konuşurken barışı nasıl arayacağımız üzerine de konuşmamız gerekiyor. Daha kapsayıcı bir barışı nasıl tartışabiliriz, nasıl arayabiliriz ve kimdir barışın özneleri diye sormak isterim.
Hı hı.
Şimdi biz de başlarken ilk sorudan itibaren aslında Kürt sorunu, Kürt meselesi üzerinden başlıyoruz. Oysa ki biz bir barış sürecinden, bir kalıcı barıştan bahsettiğimiz zaman öncelikli olarak evet bu meselenin çözülmesinden bahsediyoruz ama sadece bu meselenin çözülmesi veya sadece olayın milliyetçilik, etnik kimlik boyutunun çözülmesi kalıcı bir barışı getirmez. Dolayısıyla barışın özneleri Türkiye'de yaşayan, sadece Türkiye vatandaşları değil, Türkiye'de yaşayan herkestir. Bir onu koyarak başlamak gerekir. Bazen bu kadar geniş tanımların pratik uygulamalarda sorun çıkaracağı düşünülse de aşağıdan inşa perspektifiyle yaklaştığımızda, sivil toplumu aktif olarak bu sürece dahil ettiğimizde gayet olumlu sonuçlar alabiliriz. Dolayısıyla da barışçı ne ortadan kaldırıyor diye baktığımızda en temel şey karşımıza yapısal eşitsizlikler, içinde yaşadığımız hem küresel olarak hem Türkiye'de. Nedir yapısal eşitsizlik? Bir dikey hiyerarşidir. Bu sınıfsal olabilir, toplumsal cinsiyet açısından olabilir, etnik kimlikler açısından, milliyetçilik açısından olabilir. Şimdi bu engellilik üzerinden olabilir. Bir hiyerarşi kurar toplumda. Şimdi biz şunu kabul ederek başlayalım. Sınıfsal olarak yani kapitalist bir dönemde yaşıyoruz. Bu düzen içinde bunu kaldırma mücadelesi sürse de sürmese de diğer alanda barıştan bahsettiğimizde hep ehvenişer bir barıştan bahsediyoruz. Bir kere onu koyarak başlamak lazım. Dolayısıyla da kapitalizmle de mücadele edecekseniz toplumsal cinsiyet mücadelesini bir kenara atmadan, Kürt meselesini çözmeye çalışacaksanız LGBT haklarını bir kenara atmadan gitmeniz gerekiyor. O yüzden de kadın hareketi, LGBT hareketi, engelli hakları, çocuklar, herkes barışın öznesi olarak karşımızda ve dahil olması gerekir. Bazen bu çok idealist bulunuyor. Buradaki biz tanımı çok geniş de gelebilir insanlara. Ama bu biz tanımından bir yerden başlamak zorundayız. Dolayısıyla bunu daraltmamız biraz AKP'nin tuzağına düşmemiz, o iklimden zehirlenmemiz gibi geliyor bana. Çünkü biz de biliyoruz ki hani inanılmaz kutuplaşmış bir toplumda hepimiz kendi mahallemizi korumak için AKP'nin kızdığımız araçlarına başvurabiliyoruz bazen. Cezasız suçlar yaratabiliyoruz. Kendi sopamızı çok rahat sosyal medyada özellikle linç olarak kullanabiliyoruz. Eleştirel aklımızı bazen bir kenara bırakıp olayların öncesine sonrasına bakmıyoruz. Dolayısıyla bizimizi biraz daha esnek tutup yönümüzü kaybetmeden birbirimizi anlayarak gitmemiz gerekiyor. Bunun için de dayanışma bence en önemlisi. Ama burada bir şeyin altını çizerek bu soruyu bitireyim. Dayanışma da bence sadece dayanışma dediğimiz zaman barışla ilgili bahsettiğimizde, yeni bir toplumsal düzeni kurmak istediğimizde çok ayakları yere basan bir kavram değil. Kimle dayanışacaksınız ve nasıl dayanışacaksınız çok önemli. Burada kimle dayanışacaksınız meselesinde en azından bir ortak ilkemiz olması gerekir. Evrensel insan hakları ve eşitlik ve özgürlük mücadelesini ayırmayan bir demokrasi isteyenlerle dayanışma. İkincisi de dayanışırken eşit olmalısınız.
Ya bir barış sürecinden bahsediyorsak dayanıştığınız insanlarla kendinizi eşit görmelisiniz. Oradan başlamanız gerekir.
Aslında tüm bu soruların içinde konuştuk ama ben yine de tekrar sormak isterim. Yeni ve sahici bir barış süreci nasıl inşa edilir?
Şuradan bıraktığım yerden başlayayım. Birincisi eşitler arası diyalog. Yani bugün yaşadığımız gibi sadece bir aktörün konuşabildiği bir zemin değil. Eşitler arası diyalog kalıcı bir barış için son derece önemli. İkincisi, çok sıklıkla işte başka yazılarda, başka yerlerde de sürekli vurgulanan, benim de vurguladığım bir şey. Bir barış sürecinde, bir diyalog masasında tartışılamayacak şeyler vardır. Bu işte Johan Galtung'un sıklıkla söylediği, altını çizdiği dört temel ihtiyaçtır. İnsan olmamızdan kaynaklı dört temel ihtiyaç. Kimliğinizi tartışamazsınız, özgürlüğünüzü tartışamazsınız, esenliğinizi, refahınızı tartışamazsınız karşılıklı oturup. Bir de yaşam hakkınızı tartışamazsınız. Yani siz masaya oturduğunuzda dur bakalım bir barış istiyorum ama önce ben seni bir tanımlayayım diyemezsiniz. Karşı tarafın kendi kimlik tanımını kabul ederek masaya oturmanız gerekir. Veya dur bakalım önce ben seni bir öldüreyim <laughs> diyemezsiniz. Dolayısıyla da önce barış perspektifiyle başlamak gerekir, güvenlik politikasıyla değil. Eşit diyalog, temel ihtiyaçların müzakere masasına konmadığı, tarafların barıştan ne anladığında en azından belli ilkelerde ortaklaşması bence çok önemli bir şey. Buradan yola çıktığımız zaman da bazen tüm bunları kurarken dolaylı şiddeti üreten kültürel şiddetin de ortadan kalkması için temel hamlelerde bulunulması gerekebilir. Nedir bu mesela? İşte şimdi 20 Kasım'da geliyor. Ayrımcılık, nefret söylemi. Şimdi bunu nasıl önleyeceksiniz? Bunu sadece ceza politikalarıyla önleyemezsiniz. Eğitim, medya, bütün kanallara ayrımcılık karşıtlığını, nefret söylemi karşıtlığını empoze eden bir sistemi kurması gerekir tarafların. Bir de galiba şunu yapmamamız gerekiyor. Çünkü ben bunu kendi mahallemizde de çok yaptığımızı görüyorum. Mitlerden uzak durmamız gerekiyor. Yani öyle bir dönemde yaşıyoruz ki küresel olarak işte Trump'tan tutun da kendi içinde yaşadığımız hani siyasi rejime kadar hep bir kahramanlar ve canavarlar ikilemi üzerinden bize bir dünya sunuluyor. Bunun farkındayız. Karşı tarafın canavarları bazen bizim kahramanlarımız oluyor ama bizim de bu kahraman canavar ikileminden ayrı olarak gerçekten sıradan insanlar olarak sıradan insanların özelliğine güvenerek, özneliğine güvenerek barışı inşa etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İnsan Hakları Okulu'nun 404 programının bu ayki bölümünün sonuna geldik. Barışı aramak üzerine konuştuk. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.